Değerli vatandaşlarım, bugün TÜİK enflasyon oranını açıkladı. Aylık 1.37'ymiş. Yıllık da 35.03'e düşmüş. Şimdi buna gerçekten inanan var mı Türkiye'de? Sayın Cumhurbaşkanı'ndan başka. Hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın inanması doğal. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı yıllardır halkın arasına karışmıyor, pazara gitmiyor, markete gitmiyor. O yüzden fiyatlardan haberi yok. Belli ki TÜİK sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nı inandırmak için bu rakamları veriyor. Siz sadece Cumhurbaşkanı'nı inandıracağız diye milyonlarca insanı kandırıyorsunuz. Bakın sizin açıkladığınız rakamlar yüzünden emekli hak ettiğini alamayacak, memur hak ettiğini alamayacak. Milyonlarca kişinin kul hakkına giriyorsunuz bu rakamları açıklayarak. Sırf Cumhurbaşkanı'na yaranmak için. Bu dünyada bunun hesabını sandıkta vereceksiniz. Ama öbür dünyada yediğiniz kul haklarını ahirette nasıl vereceksiniz? Onun cevabını ben bilmiyorum. Oturup kendiniz düşünün.